Selamun aleyküm arkadaşlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Adam. Ablam çıkıyor, ablam çıkıyor.
Arkadaşlar selamun aleyküm. Ben Umut Baba Pro.
Aleykümselam.
Video kesinlikle benimdir. %100 benimdir.
Yalan arkadaşlar.
<laughs> Sen bir çekil lan, benim videomda ne arıyorsun?
Yalan arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar selamun aleyküm. Sizi çok seviyorum. Beğeni atmayı unutmayın. Abone olmayı <laughs> unutmayın. Yorum yazmayı kesinlikle unutmayın. Ondan sonra bay bay demiyorum.
Arkadaşlar beni mezara gönderdi bu. Evet arkadaşlar <laughs> bu benim kanalım kesinlikle. Donumu indirdi az önce de bu.
Yok.
Kanka şimdi, bugün şimdi ne yapıyoruz?
Uzaylı yapıyoruz.
<laughs> Yok. Arkadaşlar Umut'la uğraşıyorum kaç saattir. Ya Umut. Evet arkadaşlar şimdi bugün
Evet arkadaşlar bugün Mustafa'nın ayağını inceliyoruz.
<laughs> Arkadaşlar.
Tamam hadi açılışını yap ya.
<laughs> Selamlar arkadaşlar.
Ne diyor lan? Hayırdır, ben açılışı yaptım ya. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Merhaba. Ben çok iyi adam.
Ya
Arkadaşlar ben
Gerizekalı adam çıkıyor.
Ben dünyanın en iyi insanı Umut Baba Şener.
Kanka şimdi bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Size bir tane ışık tanışacağım. Al tanışın. Işık siz takipçisi. <gasps> Arkadaşlar abone olun ya.
Ya ne diyorsun lan, Allah Allah. Arkadaşlar sizi çok seviyorum.
Ben ışık tutayım, sen konuş.
Bugün ne yapacağımızı söylüyorum.
Bir dakika dur. Dur la bir dur. Evet arkadaşlar bugün şimdi ne yapıyoruz?
Osman Ege ile savaş. Osman Ege ne ya?
Arkadaşlar şimdi ben bugün kanalımı Umut'a devrettim. Artık istediği her şeyi yapabilir. Ama sadece bugün.
Gel lan, seni dövdüm şimdi.
Oğlum bu kamerayı
Düşürmesene.
Tut lan ışığı. <laughs> Bir şey tut. Arkadaşlar bir şey tut. Hah, tamam. Şöyle tamam. Arkadaşlar ışıksız olmaz çünkü.
Evet. Şimdi Mustafa'yı dövüyoruz.
Çekmiyor ki. Selam.
Çekiyor.
Biz çok iyi arkadaşız. Gel buraya.
Gözükmüyorsun.
Ama bize ışık tutar mısın?
Kudurursanız.
Kanka altımıza işeceğiz, dur.
Arkadaşlar
Arkadaşlar biz şu anda bizim bahçemizdeyiz. Ne diyecektim?
Sus lan.
Merhaba.
Uy.
Merhaba. Ablamı çekeyim mi? Umut burada. Evet arkadaşlar. Bugün ışıkta gezmek zorunda mıyız? Hayır.
Ne yapıyorsun?
Şöyle yapayım da ablam çıkmasın. Ha.
Aynen öyle.
Biz hepimiz ne yaşıyoruz? Evet.
Arkadaşlar videomuz ne olsun?
<laughs>
<laughs> Yorumlara yazın şimdi bakıyorum.
Yorumlar kapalı ki.
Yorumları niye kapattın lan?
Canım istedi.
Ya oğlum ışık tut şuraya la.
Bir şey döverim artık, git şuradan, benim kanalim. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben niye gözükmüyorum ha? Merhaba. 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 Pazar.
Onun başına bir şey gelirse babam seni mahveder.
<laughs>
Koy düzgünce onu oraya.
Ama sen çıkıyorsun, oyunu engelliyorum.
Arkadaşlar bugün Mustafa'yla savaş açacağız.
Arkadaşlar buna inanmayın, bu beni öldürüyor.
Evet.
He. Geçelim mal.
Arkadaşlar abone olun, beğenin, videomuzun sonuna gelmeyelim.
Kötü bozuşuruz. Ama
Tabii işi yapamadın la. Oh be.
tecavüz. Adam bana vuruyor ama. Arkadaşlar vurmuyor mu sence?
Vurmuyorum arkadaş.
Ya bura benim kanalım, git ya.
Sen hani bir günlüğüne bana izin vermiştin.
<laughs> Şaka yapmıştım ben onun konusunda. Evet arkadaşlar merhaba.
Ya.
Arkadaşlar <laughs> ışıkla gezmek zorundayım. Işıkla geziyorum. Merhaba.
Şu an evin diğer odasına geçtik.
Bakın.
Evimiz 3 metre. Şimdi Umut babanız size top oynamayı öğretecek.
Bakın arkadaşlar.
Şimdi Umut babanız Ronaldinho, Ronaldinho, Ronaldinho çaldı attı.
<laughs> Kanka çekilmediğinden haberim var mı?
Ronaldinho vurdu, gol. Arkadaşlar gördünüz mü golümü?
Bakın. Ha, arkadaşlar siz buna bakarsanız çok kazıklanırsınız. Bu kazıkçı çünkü. Bakın.
Ne diyorsun lan?
<laughs> Arkadaşlar.
Şimdi Ronaldinho, Ronaldinho.
Evet arkadaşlar ne haber? Gerizekalı Umut bıraktı.
Kamerayı nereye götürdün? <laughs> Kamerayı daha yeni fark ettim.
Dur arkadaşlar durun ben şu videoya bir geleyim. Portredeymiş. Bu yine aynı.
Evet arkadaşlar, Umut burada. Geç Umut.
Yakışıklı Umut.
Evet Umut. <laughs> Umut'un şimdi beni çekmesini istedi.
Ronaldinho. Ronaldinho. Arkadaşlar bakın, Ronaldinho oldu. Şutumu vurdu. Gol.
Evet şimdi arkadaşlar, burada benim uçurtmam var. Nasıl?
Ben şimdi bunu çekeceğim. Çek lan. Bunu tut. Tut lan bunu.
Evet arkadaşlar, ne haber? Hoppa hoppa hoppa.
Arkadaşlar şu an tipsiz Mustafa'yı izliyoruz.
Benim basımlar çok konuşuyor. Ben de hepsine dayat. <laughs> Hocam ne yapıyor hocam? <laughs> Hocam adam üstüme. Kanka ne yapıyorsun oğlum?
Aleleli.
Abi ne yapıyorsun?
Aleleli.
Evet arkadaşlar, Umut burada.
Hayır hayır hayır.
Kanka zombi gibi. Ne haber?
O neydi lan? Aleleli.
Çekeyim seni. Çekeyim seni abla. Beni delirtme. Arkadaşlar ablam çekmemi istiyorsanız tamı tamına kaç abone? <laughs> İyi ki o gün kayıtta değildim. Şimdi kayıtta değildim. Arkadaşlar bir anlık. Aa, annem geldi bakın. En beğendiğiniz annem. Aa, onu çekmeyelim. O <laughs> bak. Am.
Ahlelele ahlele.
<laughs> Arkadaşlar bir şey geçirdim de ben.
Diğer odaya gidiyoruz. Diğer odaya gidelim.
Bir anne seni çekiyorum.
Ahlelele.
Anne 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 bir gel anne anne. Benim kanalıma abone olun de.
Ben de mi?
Abone olun de. Abone ol de.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar <laughs> bunun yüzünden <laughs> bunu düşürdüm. Bunu düşürdüm bunun yüzünden.
Ahlelele ahlele.
<laughs> Arkadaşlar bu kaç saattir telefona zarar veriyor.
Ahlelele ahlele. Ahlelele.
Arkadaşlar bir profesyon seni çağırıyor, yürü.
Ahlelele.
Ve bu da benim yatağım. Bahçedeki yatağım. Dur lan bak yapma. Bu da benim yatağım. Bahçedeki.
Mustafa tamam artık kapat telefonu.
Burada da
Ahlelele ahlele.
Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar baba ben gidelim. Hadi baba.
Arkadaşlar.
Sizi öpelim. Baba.
Çekil lan.
Arkadaşlar görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Like etmeyi unutmayın. Bugün Umut'tan yani çok şakalaştık. Çok güzeldi. Abone olmanız gerekiyor bence. Like atın da yeter bana. 20 abone olsun, ablamın yüzünü gösteriyorum. Bye bye.